Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hide Online oynuyoruz. Ee, bu son bölüm olacak. Neyse hadi başlayalım direkt. Bu oyunu yüksek ihtimal biliyorsunuzdur. Başlayalım. Ee, bekleyecek miyiz? Ciddi olmasın, İstanbul'ları izleyelim biz de. Ha, kazandılar lan direkt, tamam. Galiba şey olarak başlayacağız. Güzel amaçlar. Tekrar başlayacakmış. beş saniye sonra. Birkaç tanesi çıktı. Ben çıkmayacağım. Heh. Ha yok, Hunter olduk. İyi. Ama bence eş olmak daha güzel ama böyle şey olmaması gerekir. Kim vuruyor, ne oluyor? Dur şunlar çok güzel ya, dur. Ay yanlışlıkla attım bomba. Dur neyse tamam, dur bekle. Ne oluyor? Ha burada. Vur. Adam ışınlanıyor. Gel lan buraya. Öldü. Aa, bu, bu işe yaramıyor mu? Hayır. Bunlar bir işe yaramıyor. Aa, bunu zıplayabiliyoruz da. Dur. Ha, hepsini zıplayabiliyoruz. Çok güzel. Tamam. Lan şimdi çok ses geliyor lan. Ama bayağı geliyordu. Ha burada. Öldü. Dur şöyle. Uzaktan ses geliyor. Gitti. Çok yakından geliyor. Neredeydi bu mu? Yok. Buradakilerden biri ama dur şöyle bomba atayım bir. Yok.
Ha, buradaki. Öldü. Hala var mı? Şimdi neredeydi abi, oradaymış ya. Neyse dur. Oğlum bu eşya olmayalım, dur. Bekle. Ee, ne olalım? Şu. Hayır hayır şu. Ha, tamam, nereye saklanacağım? Nereye saklanacağım? Şuraya girelim. Son anda girdik ama. Oo, şu an birilerini vuruyorlar. Tamam. İnşallah beni bulamazlar. Hadi hadi bit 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 bit. Çabuk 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 çabuk. Tamam. Birini vuruyorlar şu an, öldürüyorlar birini. Buraya gelmezlerse iyi ama buraya gelirlerse bittik yani. Çünkü beş saniye falan kaldı yani. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. O saniye arttı. Görme, görme beni. Hiç kimse görmesin beni. Tamam. Ee, on saniye diye sonra artacak mı? Bakayım bir. Yok, yedi saniye düştü. Rastgele geliyor galiba. Oo, ışık hızına gidiyorum lan, bu ne? Nasıl bir hız? Oo dur. Üst katta takılıyor. Ben de burada duruyorum. Umarım beni görmezler. Sadece kalmış on iki saniye bekle. Çık.
Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Hop. Hayır dur geldiler. Hayır hayır. Gel lan buraya. Ha, kaçma. Son altı saniye. Son on altı saniye. Hadi hadi. Görme beni. Görme. Lütfen görme beni. dört, üç, iki, bir. Yes! Yes! iki can. iki canla kazandım. iki can. iki canla kazandım be. Tamam be. Tamam, bu son maçımız olsun. Oğlum yalnız iki canla kazandım. O da uyuyordum ha. Dur. Bombaları rastgele kullanacağım. Buraya fırlatayım be mesela. Bu burada niye var lan? Bu demek ki bence sahte bu oğlum. Bu niye olsun burada, dur. Hocam. Ya olmadı. İyiymiş. Ha, biri, birine vuruyor. Aa, burada iki tane var. Burada. Ne yakalayın. Yakala sen onu, tamam mı? Ben de. Dur şunu da. Şunu da yakalayın. Şunu da yakalayın. İkisi de aynı yere saklanmış. Tamam. Bence burada bu arada. Bunlardan bir tanesi. Şunu deneyeceğim. Olmadı lan, değilmiş. Ee, şu mu? Yok yok, denemeyelim, dur öleceğiz. Daha canımız var ama yanlışlıkla attım bomba bu arada. Yanlışlıkla attım ya. Zıplamaya basacaktım. Nereden geldi? Gördün mü sen bir şey? Ben bunun canını azalttım yanlışlıkla. Dur tamam gidiyorum. Şurada bir şey. Ha. Ya sen kimi kandırıyorsun kardeşim? Gel buraya. Öldü. Güzel. Tamam. Ben de buraya saklanacağım.
Dur dur. Olmadı. Neyse tamam. Ha biz ben bu. Dur. Dur sesi. Mesela şuraya bomba atsak. Dur. Heh. Buraya çıkabilir miyiz lan? Dur dur. Hop. Bekle, olmadı. Neyse tamam, boş ver. Saniyemiz bitti mi şimdi? Yoksa biz mi kazandık? Burada burada. Oğlum gelsenize. Hiç kimse mi yok? Öldü. Harbi ben dışında hiç kimse yok mu lan? Tek ben miyim? Harbi tek benim la. Yok bu sondu. Yok hepinize görüşürüz.